Gel.
Evet. Eser Bey sanırım şu anda parıltıyı gösterecek bize.
Şeyi çek çıkardım gerçi buradan diye de.
Hadi bakalım Eser.
Kepçe mi sardalya mı sacı?
Var mı parıltı?
Görüyor musun?
Ben gördüm parıltıyı.
Geldi.
Geldi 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 geldi. Oba, maşallah. Selam Emre.
Şöyle.
Oo, Sarı Başkan şu anda alıyor galiba.
Aldı mı? Vallahi alıyor. Helal sarı be.
Helal Sarı. Dur, videodasın Sarıcım.
Maşallah sarı.
Parıltıyı göster bize Sarı.
Ben de görmek istiyorum da göremiyorum oğlum.
Geliyor geliyor.
Geliyor, az kaldı, az kaldı.
Belli.
Geliyor, ben gördüm parıltıyı başkan.
Vallahi. Oo, hadi bakalım.
Oo.
Ne bu?
<laughs>
Lidaki.
Rast gelsin.
Helal sarı.
Sarı'nın.
Vallahi. Babuş.
Hadi inşallah şöyle büyük büyük çupra mupro gibi bir şey.
Evet, şu anda Lidaki Dernek Başkanı Yücel Polat bir şey çekiyor ama ne çekiyor? Kanka ver parıltıyı artık bize.
Gargi'yi de çekecek işini aynen. Gargi rekor kıracak. Vallahi güzel bir şey geliyor.
Hadi başkan, hadi başkan.
Tahmin edelim ne olduğunu. Büyük bir şey. Daha gözükmüyor ama
Harbiden ya. Ne geliyor lan bu kadar merak etme.
çekişinden belli.
Bence ahtapot geliyor.
Ha.
İnşallah ahtapot gelir ya.
Ahtapot olabilir.
Asıl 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 asıl.
Çok heyecanlıyım.
Acıma ona asıl.
Merak etme.
Vallahi merak ettim ben.
Ben de merak ettim vallahi.
Benle uğraşma.
Bir parıltı göremedik henüz ama.
Henüz göremedim. Hadi bismillah. Haydi bakalım.
Hadi koçum. Hadi. Geziyor bir de bu sanki ya.
Yaptı. Aha,
Oo.
beni de aldı.
Aha, az önce düşündüğüm balığı çekti. <laughs> Vatoz çektim.
Vallahi vatoz.
Beni buradan alıyor.
Büyük.
Aynen, beni de aldı.
Ay ya, vatoz. İğneli vatoz mu bu?
Kuyruğuna muyruğuna
Dikkat edin kuyruğuna.
Yenir mi?
Dur çırpınma.
kanatlarını kadar güzel kanat, soslu kanat olur mu?
Atıyor mu bu şeyini ya?
Bir dakika.
Ha?
Yavaş yavaş çekin.
Abi biz de takılıyız ona. Bir dakika.
Evet. Yücel Polat'tan bir vatoz şov.
Vallahi bravo güzel.
Dur abi.
Abi şey.
İğneler boşta mı şeyde mi?
Şöyle geleyim.
Vallahi abi bilmiyorum.
Güzel.
Bilmiyorum.
Abi Büyük abi dur.
İğnesine dikkat edin de.
Abi sen sola doğru kay biraz.
İğnesi.
İğnesi sıkıntı mı onun? Eser.
Evet kuyruğu. Dur.
Keşke oraya almadan kurtarabilseydiniz.
Bu iğneyi böyle atıyor mu?
Dur. Güzel.
Yok.
Yok.
Böyle yay gibi kullan.
Battığı zaman zehirliyor.
Kamçı gibi vuruyor.
Yücel elini alıp fotoğraf çekecek misin?
Boşa çıktı değil mi iğneler? Yani şu an
Ver kamçıyı, ver kamçıyı.
Pardon.
Kiminki?
boş bırakma.
Bundan tuttum ben de sen sandım az önce işte.
He.
Nasıl geldik böyle ya?
Aha.
Abi tam da kuyruğu yanında ha.
Aç kalamarı. Eser. Kepçeyi getir. Eser kepçeyi getir.
Yücel kardeş.
Hak ediyorum bak ha.
Coşkun kardeşim.
Baksana gelişe Eser.
Baksana zorluyor ha. Eser şuna bak zorluyor. Şey geliyor.
Ama <laughs>
Baktım.
Parıltıyı göremedik daha.
şey gelmesin yine.
Artık baktığımıza.
Kaya balığı.
Aa, parıltıyı göremiyoruz.
Dev gibi kaya balığı getirirsen gülüyorum.
Evet, parıltıyı bekliyoruz ama herhangi bir parıltı. Ya.
Zor geliyor ya.
Baksana Eser şuna bak.
Kırmızı bir şey görüyorum. Ha, senin yansımanmış o, pardon. Hadi şu
Şey dandik ya.
Havada.
alttan gelen mi ya?
Hadi atayım.
Daha derinde ya.
Coşkun ne çekiyorsun ya?
Çek bakayım şunu Emre.
Vallahi ağır bir şey geliyor ama ne çektiğimi ben de bilmiyorum.
Şeyi bir çeksene.
Görebiliyor musun?
Aa.
Oo büyük.
Oo, köpek balığı birader.
Bravo. Çek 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 çek.
Woo, köpek balığı yakaladın kardeş.
Köpek balığı geliyor.
Ahmet gel bak gel.
Köpek balığı yakaladın bro.
Oo maşallah.
Woo! Oğlum dur lan, bilip bilmeden alma lan onu, üstümüze atlamasın.
Dur, dur bekle lan, kenara kaçma, dur bekle.
Geldim geldim. Ver kepçeyi ver. Ver ver ver.
Ulan kepçeden çık.
Hadi hadi. Bir ver bana ver bana.
Abi kesme sudan. Sudan kesme.
Kesme.
Suda kesmedim.
Oo kardeşim.
Coşkundur.
Çok uzun lan.
Bayağı.
Aynen.
Güzel lezzetli oluyor, severim ben.
Hacı dur dur dur.
Oo.
Aa, bravo, alkışlar.
Alkış ya alkış hak ettik yani.
Alkış hak etti, alkış hak etti. Alkış hak etti. Harbi.
Şampiyon belli oldu.
Şampiyon belli oldu.
Şampiyon böyle bir metre var hacı o.
Köpek balığı aldık abi.
Hadi abi dönelim.
Yenir mi?
<laughs>
Yenmez mi lan?
Yenir mi?
Köpek balığı yenir ya.
Yenir de bence atalım ya hayvanı.
Oo, çok güzel lan.
Bir işe yaramayacaksa.
Tırstırmayın lan beni.
Pardon. Şeyi bile koptu. Son dakikada aldık ya, baksana.
Değil mi?
Çok ağırdı be birader.
Kayıtlara geçtim diyor.
Çekelim. Ama bence de atalım.
O senin yakaladığın balık bence şu an o yutmuştur ha.
Çekeriz ya.
Yani bir şey yapmayacaksanız atalım ya. <laughs> Bir fotoğraf çekelim istersen.
Fotoğrafımızı hak ettik ya birader.
Vurun kafasına bir iskarmoz.
Yenirse
Oğlum dur lan, ısırmasın bu.
Ben yiyeceğim de sen şey yaparsın da.
bilmiyorum.
Vallahi.
Patron sen ne diyorsun kaptan?
Bak.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Isırır mı?
Ne hayvanın her tarafı.
Birisininkinde benim hatun yakaladı.
Şu iğneleri bir kurtarın.
Oha, oha be birader, nasıl bir şey ya?
Tut. Tut şöyle sağlam, benim tuttuğum yerden tut.
Dönekçilerden.
Öldürmeden sallan.
Öldürme.
Tamam.
Yakaladığımız balığı öldürmeden salıyoruz.
Evet, doğaya ait olan yere gidiyor.
Doğaya bırakıyoruz.
Ve gitti. Bay bay.
Bir dakika, bu makinesinde bir yerde takılı kaldık biz de bir şey. Böyle daha güzel değil mi?